Bismillah, velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Evet kardeşler, El-Lü'lü vel Mercan kitabından Kitab-ı Tevhid bölümündeydik. Orada da şöyle bir başlıktayız. El-emru bil imani billahi ve rasulihi ve şerai'id din ve duai ileyhi. Allah ve Resulüne iman emretmek ve şerai'id dini ve duai ileyhi, dinin şeriatları ve dinin şeriatlarına davet etme babı. Başlığı altında 10. hadise geldik. İbn Abbas radıyallahu anh'ın hadis-i şerifidir. O şöyle der. İnne vefte Abdülkays, Abdülkays heyeti, vefti, lemma etevun nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem aleyhissalatü vesselam yanına gelince kâle menil kavm aleyhissalatü vesselam bu kavim kimdir? Bu topluluk kimdir? Ev menil veftu, bu heyet kimdir? Kimlerdendir diye sorunca kalu Rabi'a, Rabi'a dediler. Rabi'a kabilesi çok büyük bir kabile. Bugün Riyad'da bulunan, eski ismiyle Yemame'de olan bir kabiledir. Abdülkays heyeti de Rabia kabilesindendir. Müseylemetül Kezzab da Rabia kabilesinden çıkmış. Hatta ne diyorlardı? Kezzabu Rabi'ate hayrun indena min sadik Mudar. Rabia'nın yalancısı bizim katımızda Mudar kabilesinin doğru söyleyeni olan Muhammed'den sallallahu aleyhi ve sellem'den daha hayırlıdır derlerdi. Mudar kabilesi de Mekke'de bulunan büyük bir kabiledir. Kureyş de ona mensup olan bir kabiledir. Ancak Kureyş de çok büyük bir topluluktur. Bazen Mudar kabilesi yerine Kureyş de zikredilir. Galu Rabi'a aleyhissalatü vesselam'a dediler ki Rabia o zaman için en meşhur olan iki büyük kabile Rabia ve Mudar kabileleri. Merhaben bil kavm aleyhissalatü vesselam merhaba diyor. Hoş geldiniz. Bu kavim siz hoş geldiniz. Ev bil vefti veya bu heyet. Sizler hoş geldiniz. Gayre hazaya ve la nedama. Sizin yüzünüz ak ve pişmanlıktan uzak olan bir topluluk size merhaba. Çünkü sizinle bir savaş olmadı. Siz esir düşmediniz. Siz zorla Müslüman olmadınız. Kendinizden gelip teslim oldunuz, Müslüman oldunuz. Dolayısıyla hiç üzülecek, utanacak, pişman olacak bir durumunuz yoktur. Bir de dua anlamındadır. Allah Azze ve Celle sizleri utandırmasın, pişman etmesin manasında da Aleyhissalatü Vesselam onları tebrik ediyor, merhaba diyerekten onları karşılıyor. Fakalu ya Resulallah, dediler ki Allah'ın Resulü, inna la nestati'u en ne'tike illa fi şehril haram. Ey Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, biz sana ancak haram ayda geliriz. Yani haram aylarda gelebiliriz. Savaşın haram olmuş olduğu o aylarda. Bu aylarda hangi aylardır? 1. ay, 7. ay, 11. ay ve 12. aylar. Yani Muharrem, Recep, Zilkade, Zilhicce aylarıdır. O aylarda savaş haram olduğundan bize dokunmazlar, bize bir şey demezler. Şu anda da biz senin yanına haram ayda geldik. Ve beynena ve beyneke hâzel hayyu min kuffâri mudar. Biz senin yanına Medine'ye gelirken aramızda böyle mudar kafirleri var diyerekten onlar aleyhissalatü vesselama mazeretlerini belirttiler. Onların buraya gelmesinin sebebi nedir? Sadece imani kaygılarıdır, imani tasalarıdır. Abdülkays heyetinin Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme 800 küsür kilometre mesafesince gelmesinin tek sebebi imani kaygıdır. İmandan dolayı kaynaklanan bir soruların cevabını almak için gelmişlerdir. Femurna bi emrin faslin. Ey Allah'ın Resulü, sen bize net ve hikmetli, açık bir takım haberler ver, bir takım bilgiler ver de nuhbir bihi men varane, biz arkamızdaki insanlara haber verelim. Çünkü biz onları temsilen gelmişizdir. Ve nedhul bihil cenne, ve biz de onun sebebiyle cennete girelim. Yani hem onlara tebliğ etmiş olalım hem de bu vesileyle de cennete girme sebebimiz olsun. Ve seeluhu anil eşirbeti, onlara aleyhissalatü vesselama içeceklerden de sordular. Yani içki gibi, nebiz gibi, şerbet gibi şeylerden de sordular. Fe'emarhum bi arba'in. Aleyhissalatü vesselam onlara dört şey emretti. Ve nehahum an arba'in. Dört şeyden de alıkoydu. Emarhum bil iman billahi vahde. Onlar yalnızca Allah Azze ve Celle'ye iman etmelerini onlara emretti. Kâle etedrûne mel imanu billahi vahde. Aleyhissalatü vesselam onlara dedi ki sadece Allah Azze ve Celle iman etmek nedir bilir misiniz ki? Bu Aleyhissalatü vesselamın öğretme metotlarından biridir. Karşıdaki insana ya üç kere meseleyi tekrarlar ya da evvela onlara sorar sahabeye, sonra sahabe pür dikkat dinlemeye başlayınca cevabı verir. Yani şimdi söyleyeceğim şey çok önemlidir, dikkat edin manasında bu ifadeleri kullanmıştır. Ve bir de burada sahabenin vermiş olduğu cevap Allah ve Resulü alem, Allah ve Resulü daha iyi bilir. Aleyhissalatü vesselam'a sahabe genelde bu şekilde cevap vermiştir. Özellikle tevhidi meseleler olunca sahabe her zaman Allah ve Resulü alem demiştir. Tevhidi olmayan meselelerde cevap vermeye çabaladıkları olduğu gibi yine aynen muhtad olduğu gibi Allah ve Resulü alem dedikleri de olmuştur. Ama tevhidi meselelerde hiçbir zaman bir söz söylememişlerdir. Burada Allah ve Resulü alem ifadesi nedir? Allah ve Resulü bilir. Yani Allah Azze ve Celle ile Resulünü beraber zikretmek caiz midir, değil midir? Caizdir burada. Niye? Çünkü ilim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu Allah-u Teala'dan alıyor. Ve ma yantiku anil heva in huve illa vahyuha. Onun konuşmuş oldukları kendisine vahyedilen bir vahidir. O kendi hevasından, Kendi arzusundan konuşmaz. Dolayısıyla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah-u Teala'dan almış olduğu bilgiyi aktaracağı için ona bu nispet edilir. Bu şuna benzemez. Maşallah ve şi'te diyen sahabeye Allah diledi ve sen de diledin diyene aleyhissalatü vesselam ne dedi? Ecealteni lillahi nidden, sen beni Allah Azze ve Celle eş mi koşuyorsun dediydi. Çünkü mutlak meşiyet Allah Azze ve Celle'ye aittir. Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ait değildir. Bir de Allah ve Resuluhu e'lem ifadesi için dikkat etmemiz gereken meselelerden birisi şudur. Bu ifade Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin zamanı için kullanılır. Aleyhissalatü vesselam vefat ettikten sonra şimdi bir şey sorulduğu zaman Allah ve Resulü daha iyi bilir denir mi? Denmez. Çünkü aleyhissalatü vesselam vefat etmiştir. Aleyhissalatü vesselam hadislerine bakılır. Allah Azze ve Celle'nin ayet-i kerimelerine bakılır. Bu şekilde meselenin özüne inilerek öğrenilmesi çalışılır. Ama Allah ve Resulü alem vefat ettikten sonra hiçbir sahabe dememiştir ve bu ifade sadece Peygamber Efendimiz hayattayken kullanılmıştır. Evet. Sadece Allah Azze ve Celle'ye iman etmek nedir bilir misiniz? Allah ve Resulü alem. Allah ve Resulü daha iyi bilir. Aleyhissalatü vesselam bunun üzerine cevap verir. Şehadetü en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah şehadetidir. Ve ikamus salati namaz kılmaktır. Ve ita'uz zekah zekat vermektir. Ve siyamu Ramazan ve Ramazan orucunu tutmaktır. Ve en tu'tu minel mağnemil humuse ganimetlerden de beşte birini vermendir. Ganimet nedir? Kafirlere karşı yapılan savaş sonucunda elde edilen mallara ganimet denir. Savaşma olmaksızın bir belde fethedildiği zaman oradan elde edilen mallara da ganimet denmez, onlara fey denir. Savaş sonucu alınanlara ganimet, savaş olmaksızın elde edilen ancak bir fetih sonucu sebebiyle elde edilen mallara da onlara da fey denir. Ve nehum an arba'a <clears throat> Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onları dört şeyden alıkoymuştur. Yani o içeceklerden. Anil hantemi ve dubbai ve nakir vel muzakkati veya muzaffeti ifadesi var. Ve rubbama kal el mukayyer. Belki de mukayyer dedi diye ravinin tereddütlü ifadesi var. Ancak müzeffet ile mukayyer aynı anlamlara gelir. Şimdi hentem, dubba, nakir ve müzeffet bu kelimelerin manasını açıklamadan önce şunları belirtelim. Bunlar önceden Araplar içki içebilmek için veyahut da şöyle söyleyeyim, içkiyi bir kapta bekletiyorlardı. İçkinin daha çabuk olabileceği bal kabağı gibi o kurutulduktan sonra içini oyuyorlar. İçini oyduktan sonra içerisinde şira bekletiyorlar. Ya bu hurma özü oluyor ya da üzüm özü oluyor. Onu bekletiyorlar. Belli bir zamandan sonra o içkiye dönüşüyor. Hızlı bir şekilde olması için bunları yapıyorlardı. Aleyhissalatü vesselam bu kaplardan içki içilmesini yasaklıyor. Hentem nedir? Hentem Çamurdan, kıldan, kandan yapılan bir testi. O testinin içerisine ne yaparlardı? Şira koyarlardı. Belli bir zaman sonra içki olurdu ve onu içerlerdi. Bu yasaklanmıştır. Dubba. Dubba dediğimizde bal kabağı kuruduğu zaman ortadan kesip içini oyuyorlar. Kuruttuktan sonra onun içerisine içkiyi veyahut işte dediğimiz gibi hurma suyunu veya üzüm suyunu koyup orada bekletiyorlar. Hızlı bir şekilde içki oluyor. Nakir de hurma ağacının kökü. Hurma ağacının kökünde ne yapıyorlar? İçini oyarak onun da bir kap ediniyorlar. Müzeffette ziftlen yapılmış, ziftlenmiş kaba müzeffet deniyor. O da mukayyerde aynı anlamdadır. Vakal yahfazunu, bu zamanda zaten öyle bir şeyler yok. Aleyhissalatü vesselam bunları önceden yasakladıydı. Ancak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunları daha sonradan serbest bırakmıştır. Artık bunları kullanabilirsiniz diye. İçki olması hariç bunları kullanabilirsiniz demiştir. Feşrabu fi eyyi vi'ain şi'tum. Hangi kapta olursa olsun ondan için, ancak ve la teşrabu muskiran, sarhoş yapıcı olan şeyi içmeyin buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yani onlardan sarhoş edeni alınmaz. Sarhoş edenin dışında bu kaplardan istifade edilmesi. Yani diyelim ki bal kabağının içinin oyulup onun da kurutulup ve daha sonradan da ondan şiranın içilmesi, sarhoş edici hale gelmeden içilmesi nedir? Helaldir ve meşrudur. Aynen bu şuna benzer. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ın ilk dönemlerinde kabir ziyaretini yasakladıydı. Kabir ziyaretiyle ilgili şöyle buyurur. Ela kuntu neheytukum an ziyaretil kubur. Dikkat edin, ben sizi önceden kabir ziyaretinden alıkoyduydum, engellediydim. Şimdi fezuruha, ela fezuruha, dikkat edin artık onları ziyaret edebilirsiniz. Fe inna tuzekkirukumul ahire. Çünkü sizin kabir ziyaretiniz size ahireti hatırlatacaktır buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Evet. Dolayısıyla İslam'ın ilk dönemlerinde şirkten hiçbir eser kalmaması için aleyhissalatü vesselam kabir ziyaretini yasakladı. Ne zaman ki sahabe içerisinde bu tevhid meselesi oturdu, kabirlere yanaşma meselesi olmadı. Yine onu bir kayıt üzere serbest bıraktı. Ahireti hatırlatacak şekilde bir ziyaret edebilirsiniz ve bir de aleyhissalatü vesselamın ziyaretlerde yapmış olduğu selamlama. Esselamu aleyküm dâra kavmin mu'minin ve inna inşallah bikum lahikun entum selefuna ve nahnu bil eser entum mustakdimun ve nahnu müsteahhirun diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kabirleri bu şekilde ziyaret etmesi var. Hem ölümü hatırlamak hem de oradaki müminleri selamlama kastıyla ziyaret etmesi vardır. Aynen bunun gibi ilk dönemlerde aleyhissalatü vesselam insanların kendilerinin yapmış olduğu işte bu bal şerbetinde yapmış oldukları veyahut da bal kabağında yapmış oldukları o kurutulmuş bal kabağının Yarısını kesip kurutup onun içerisine nebizin konulması, bunu ilk zamanlar yasakladıydı. Dedi ki artık onları kullanabilirsiniz ancak sarhoş edici hale gelmeden onları için sarhoş edici olursa o yine aynı şekilde haramdır. وَقَالْ اِحْفَظُوهُنَّ وَأَخْبِرُوا بِهِنَّ مَنْ وَرَاكُمْ. Bu söylemiş olduğum şeyleri aklınızda tutun ve ahbiru bihinne men varakum. Sizin gerinizdeki olan insanlara da bu bilgileri verin, onlara da haber verin. Yani güzel bir şekilde zihninde tut ki arkada olan, yani sizin peşinize gelemeyen insanlara söylersiniz. Eşiniz olur, çocuklar olur, yaşlılar olur ve gelmeyen her kim varsa, ki zaten eski zamanda 800 küsür kilometreye gelmek o kadar kolay olan bir şey değil. Onlara da gidersiniz, bunları haber verirsiniz. Bizim bu hadis-i şeriften anlayacağımız, çıkartılacak birçok dersler var ama bir dersi söyleyeyim sadece. Kişinin şer'i bir mesele öğrendiği zaman onu hemen orada olmayan, o şer'i mesele bilmeyen insana gidip aktarması asıl olanıdır. Çünkü onun almış olduğu ecrin aynısını o şahıs da alacaktır. Eddâlu alel hayri kefaili, bir hayre delalet eden onu yapan gibidir.